Başkan, arabaya sıkışmıştık. Çok zordu böyle seyahat etmek. Bir tespit ederim, psikoloji yapıyoruz. Ama psikoloji ama, bilmiyor. Ama zor gelmiyordu. Çünkü yarım saat sonra bitecekti. Arabaya sıkışmıştık. Arabaya sıkışmıştık. Çok karabalıktık. Zordu. Ama o zor durumdaki seyahat bile zor gelmiyordu sebebi yarım saat sonra biliyoruz ki bu seyahat bitecek Tamam, anladınız şimdi kullanacağım şu faniliğine inanma nispetinde senin de sıkıntında sıkıntı bir şey değil katlanabilirsin yarım saat sonra bu sıkıntı bite biteceğini bildiğimizden dolayı tahammül etme ve katlanma gücü oldu. Sabır canım. Hep böyle devam edecek hali yok. Yarım saat sonra bitecek ya. Yani. O zaman ne yapıyorsun? Dişini sıkıyorsun. Gayet rahat. Sanki geniş bir yerde oturmuş gibi. öyle mi? Aynı bunun gibi. Dünyanın faniliğine ne kadar inanırsan sıkıntın o kadar emniyetini göstermez. Yani çabuk gider, kendi hükmünü icra etmez, dayatamaz, seni ezemez. Biraz sonra gidecek zaten. Hazreti Alem'in sözüyle çıkartmışım bunu. Diyor ki radiyallahu anh, bir sahabe geliyor, ya Ali sıkılıyorum demiş. Çok sıkılıyorum. Hazreti Ali demiş ki, ama şöyle de böyle de tam ilaçlık demiş. Bu sıkıntı senle mi doğdu demiş. Seninle mi dünyaya geldi? Yok demiş. Doğduğun zaman var mıydı? Yok. Ölünce de yok olacak diyor. Dışını sık, ölünce kadar hepsi benim araba seyahatim gibi. Yarım saat sıkışmıştık. E niye sabretti? ettik? Gayet sonra bir gibi geldi. Çünkü yarım saat sonra bitecek. Dünya zaten bitecek yani. Sıkıntı 10 dakika sonra o sıkıntı yok. Abi bir saat sonra da mı oluyor? Onu sen uzatıyorsun. Uzatmalar sen oynuyorsun. Ona emniyet verdikçe ya ne yapacağız ya gene mi geldi ya nasıl geldi? Ne zaman gidecek? o uzanıyor. تمام ماني يسوون